Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de yeni girdim şimdi. Ee, şöyle şunları kapatalım. Evet. Şöyle bir hesabımız var. Şöyle gö- e, ödüllerimizi alalım var. Olanları. Tamam. Tamam, şu ne? Bunları bir alalım arkadaşlar. Bayağı uzun sürebilir. Önceki videomuz tabi uzun süre, uzun süredir video gelmediği için biraz biraz az izlendi. Tabi onu yavaş yavaş toplayacağız inşallah. Şöyle geliyor <clears throat> geliyoruz. Evet, beş yüz tane güzel. Güzel. Şöyle altmış beş tane var. Görevlere geldik mi? Tamamdır. Mağazaya gidelim. Daha şimdi girdim oyuna arkadaşlar. Aç. Güzel, yirmi beş oldu. Şans otomatı. Evet arkadaşlar, hemen şöyle. Ee, neyi çıkartalım? Hmm. Şunu, şunu çıkartalım. Bir de şunu çıkartalım. Tamam, onayladım. Çevir ücretsiz. Hadi. Ah be. Aç. yirmi dört saatlik buradasın. <clears throat> Neyse. Gelelim, kasada ne var? Evet. Aa, elmas şeyi var. Elmas otomatı. Elmas bir çevir. Hadi arkadaşlar, sizin şansınıza hiçbir şey çıkmadı. Bir tane daha bastım. Şansınıza. Aha, bir şey çıktı. Ah be, kristal. Arkadaşlar yani demiyor musunuz? Yani diyorsunuzdur. Kristaller de işe yarıyor da yani bayağı bir sonra işe yarıyor yani. Bayağı birikmesi lazım. Arkadaşlar bu arada sesim e, daha yeni kalktığım için böyle. Saat şu anda on buçuk.
Evet. Neyse bir maça girelim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu an bu ekrandayız. Allah ne ara doldurdunuz. Şuradaki kar toplarını alıp e, göğün üstüne fırlatıldığında böyle donuyor insanlar. Şarkı almış oyun. Çal Bella. Evet. Hı.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Şöyle nereye atlayalım? Clock Tower'a atlayalım. Adını bile okuyamadığım yere. O da riskli. Neyse atlayalım. Hadi be. Çevir çevir güzel çevir. İşte şuraya gitmek. Yandık ama ne yandık. Şuraya böyle bir koşsa. Koş. Koş. Koş öleceğim koş. Arkadaşlar <clears throat> aslında bu cihazı uzun bir süredir almıştım. Ve P U B G Mobile indirdiğim için asla video çekemiyordum. Hatta bir kere denedim. O hani kısa video attım ya bir kere. Artık video gelmeye devam edecek işte. O zamanlar işte at, atamıyordum. P U B G Mobile vardı. P U B G Mobile sonra sildim. Bunu indirdim. Free Fire indirdim. Clash of Clans indirdim. Bir tane sürpriz oyun indirdim. Bunun da videosunu çekeriz. Onu şu an söylemeyeceğim. Hatta iki tane şu an sürpriz oyun var. Aynen. Bir P U B G'yi sildim diye Free Fire, Clash of Clans ve artı iki oyun indirdim. P U B G. Ve bunu bir arkadaşıma dedim. Salaksın dedi. Ya oğlum bu kadar oyun mu oynamak yoksa P U B G mi? Desek bunu yüzde yüz P U B G der de. E saçma ya. Gerek yok. Canım gitti. Hızlı bir şekilde lootumuzu yapalım. Oo, ağaç.
Severim ben bu silahı. Şöyle çık yukarı. Al hadi. Allah. Bu arada birkaç arkadaşım yani YouTube'u bıraktı diye düşünüyorum. Ya da onlar da video çekemiyor. O yüzden herhalde bizim mahalleden, ekipten tek ben kaldım diye düşünüyorum. Bir de Mustafa var. O da arada bir video atıyor işte. Allah Allah. Allah silah sesi. Arkadaşlar biraz oyun sesini açmak zorundayım çünkü e, silah sesi, adım sesi falan duymak zor. Nereden vurdu adam? Ben bir şey demek istemiyorum. Direkt lobiye çıkalım. Lobiye çıkalım. Allah Allah. Şunları bir toplayalım. Buradaki en çok kart dokuz mu ya? Neyse. Yavaş yavaş şunların hepsini alacağız. Şöyle bir karakteri de seviye atlatabilirsek artık. Evet arkadaşlar, buraya geldi. Evet, şöyle şunu da alalım. Geliyoruz burada. Zar salla.
Ha, hapse gittik. Lan baştan mı? İki. Ya şu sürprizlerden nefret ediyorum ya. Kasanın kapağını açıyorsun ve içeride yığınlar da düzgün bir yere geldi. İlk önce beş yüz külçe altın al. Oo temiz. Ve bir tane paraşütümüz oldu, güzel. Artı bir tane de sandık aldık. Hatta üçlü. Süper oldu. Süper oldu. Şöyle şuradan sandıklara gel. Aç. Şunu komple aç işte. Güzel. Çok güzel oldu. Koleksiyon, koleksiyon. Hı. Paraşüte gel. He, şu vardı. Şu an göremiyorum. Şu vardı. Bir de şu oldu. Güzel oldu. Güzel, bunu kullanalım. Neyse arkadaşlar, bu videoda fazla bir şey yapamadık maalesef. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.